Üç sene önce, dört sene önce, beş sene önce Premier Lig'de, İtalya Serie A'da, işte e, İspanya'da yani izlenilen, beğenilen ve takdir toplayan bir teknik adamdı. Ama şimdi maçı izledim ben. Maçla ilgili birkaç yorum yapayım istiyorsan sevgili Cüneyt Şen.
Lütfen.
Müsaade edersen. Maçı izledim. Açık ve net söyleyeyim. Beğenmedim Fenerbahçe'yi. Ne anlamda beğenmedim? Şimdi elinde muazzam bir kadro var. Her türlü oyunu oynayabilecek potansiyele sahip oyuncu topluluğuna sahipsiniz ama yani maç iki sıfır olduktan sonra yani geriye çekilip rakibin üzerine gelip kontratakta pozisyon arayan bir takım kimliğine bürünüyorsun. Bu kabul edilecek bir oyun değil. Büyük camialar güçlü oyun dediğimiz oyunu sahada sergilemesi gerekiyor. Yani otuz sekiz ile kırkıncı dakikada Kasımpaşa'nın iki tane net pozisyonu var. İkisi gol olsa o panikte, o stresli, o futbolcular acaba ne yapabilirdi? Nasıl bir reaksiyon gösterebilirdi? Onu bir e, gözden geçirmek lazım. Yani Fenerbahçe'nin oynadığı oyun haftalardır, geldiği günden bu zamana kadar zaman yeterli mi? Beklenen oyun için zaman yeterli mi? Bana göre yeterliydi ama benim beklediğim oyunu, o güçlü oyun dediğimiz sahada baskıyı, coşkuyu rakibine hissettiren, skoru yakaladıktan sonra rakibini tedirgin eden, hataya sürükleyen bir takım göremiyorum açıkçası. İlerleyen haftalarda da bu sıkıntılarla karşılaşabilir. Yani bu oyunun kimliğinden, yapısından değişmesi gerekiyor Cüneyt abi. Şimdi sem-
Ama Mourinho'dan bahsediyoruz. Maçına göre değişir o. Gün gelir otobüs çeker, kamyon çeker.
ama şimdi onu nerede yapabilirsin? Şampiyonlar Ligi'nde rakibinin e, güçlük derecesine göre yapabilirsin. E şimdi Kasımpaşa'ya karşı gittiğin zaman skoru buluyorsun, devam ettirebilirsin. Yani şimdi rakibe güven vermeyeceksin sevgili Ulaş abi. Sen topu rakibe verdiğin zaman rakip istediği gibi oynuyor. E, pozisyonları da var Kasımpaşa'nın. Şimdi Fenerbahçe gibi takımın <clears throat> sahada
yüzde elli sekize kırk iki örneğin topla oynamada Kasımpaşa önde.
önde topla ama pozisyon da var şimdi Kasımpaşa'nın. Topla bazen çok oynarsın, rakibine üstünlük sağlarsın ama e, baktığın zaman pozisyon üretemezsin. Fenerbahçe otuzuncu yirmi beşinci dakikadan sonra yani skor var, oyun yok sevgili Cüneyt Şen.
on dört şut, ikisi isabetli Kasımpaşa adına. Fenerbahçe'de altı şut, ikisi isabetli.
Evet.
Ya sonucu odaklı gidiyor şu an için.
Evet.
Gördüğümüz o. Yani henüz evet yani ne kadar yeterli oluru
Ne kadar yeterli olacak Ulaş abi?
Yani düşük viteste rolantide gidiyor gibi Fenerbahçe değil mi?
bu. Yani kadrosunda çok iyi oyuncular var.
Vites, evet.
Bu oyuncularla hani ben skoru aldıktan sonra hiç olmazsa işin savunma tarafında e, dikkatli bir şekilde tutayım e, ve e, yani kazanarak da yoluma devam edeyim diyor. Tabii bundan sonrası için hani bize bir farklılık, bir çeşitlilik kazandırabilecek bir oyun sunacak mı? Çok sanmıyorum. Yani Mourinho'nun özellikle son yıllardaki oyun tarzı da tarzıyla şu anda Fenerbahçe'de oynattığı oyun arasında çok büyük farklılıklar yok aslında baktığınızda. Evet. Ama dediğim gibi nihayetinde kazanarak yoluma devam ettikten sonra ben e, bir problem görmüyorum. Hatırla o çok e, yüzde yirmi sekizde topa sahip olduğu maçta yani rakip isterse ne yaparsa yapsın ben e, topu alıp eve götürsün ben üç puanımı aldım diye bakıyor.
Ama
İsmail Kartal'ın oynattığı yani oyununu elbette ki Fenerbahçeliler özlüyor olabilir. Yani bir futbol sever olarak ben de özlüyorum. Ancak dediğim gibi her teknik adamın kendine göre bir yoğurt yiyişi var. Mourinho'nun ben ilerleyen dönemlerde de hani sen güzel dedin orayı Cüneyt. Ee, yani belki maçına göre böyle oynayacaktır falan diye ama
Tabii mesela derbide böyle bir Fenerbahçe mi olur sizce?
Yok.
böyle bir Fenerbahçe olmaz tabii ki.
Lanet.
Ama derbilerin dışında da hiç olmazsa Kasımpaşa karşısında yani o dediğimiz coşkulu oyunu hiç olmazsa sunabilirdi ama tarzı bu. Yapacak bir şey yok.
Benim kabul edemediğim ne biliyor musun sevgili Cüneyt Can? Şimdi senin elinde gerçekten çok potansiyelli bir kadro var. Şimdi skoru yakaladıktan sonra en azından yine devam ettir arayışı. Ya sana doksan dakika, seksen dakika, yetmiş dakika o arayışı devam ettirebilecek gücün belki kondisyon olarak yoktur. Bir, hiçbir takım bunu yapamaz. Ama altmışta, yetmişte veyahut da ellide o reaksiyonu göster, onu ara. otuzdan sonra geri çekiliyorsun. Birinci bölgeyle ikinci bölge arasında rakibe topu veriyorsun, pozisyon vermemeye çalışıyorsun. Ama pozisyon da veriyorsun. Bu da tehlike çanlarıdır. Bu önemlidir.
Bir bakalım istatistiklere. Doğru söylüyorsun Okan.
Tabii.
Rakip ceza sahasında topla buluşmaya senin söylemlerine örtüşüyor. Dikkat çekmek isterim.
Hiç görmedim, bakmadım yani.
Buyurun. otuz altı kez rakip ceza sahasında topla buluşmuş Kasımpaşa Fenerbahçe karşısında.
Evet.
Fenerbahçe on yedide kalmış. sekiz şut pası, Fenerbahçe'nin beş. E, şut sayıları az önce de söylemiştim. Kasımpaşa'nın on dört, Fenerbahçe'nin altı. İkisinde ikişer isabet şutu var.
Tam tersi olması gerekiyordu.
Enteresan.
İşte tam tersi olması gerekiyordu.
Tabii.
Yani
Şimdi Fenerbahçe'sin.
Hani şu isimleri kapatıp, takım adlarını kapatıp sorsak, bu istatistikler var diye yerinde belirtmesek, Fenerbahçe'nin istatistikleri biraz.
Evet. Evet.
Kasımpaşa'nın yani ön alanda net böyle iki bitirici adam olsa bu otuz altı e, istatistiğinin karşılığı yukarıda sıfır değil başka olabilirdi yani.
Evet. Ya şimdi
Yani Fenerbahçe'nin Kasımpaşa'yı, hani kadro yapısı olarak söylüyoruz bunu, Kasımpaşa'yı e, küçümsemek değil asla amacımız ama e, bu kadar çok ceza sahasında topla buluşturmaması lazım.
tabii tabii. Bunu bunu isteyen hocadır. Hiçbir futbolcu geri çekilmek istemez. Bana defans yapmak işkence gibi gelir. Birçok oyuncuya şimdi sayarım burada tek tek ismine. Yani defans yapmak var ya sanki işkence gibi, o sahanın içinde olmak istemiyorsun. E şimdi bunu hücum yapabilecek, o baskıyı kurabilecek oyuncu topluluğuna da sahipsin. Az önce söyledim. El Nesri ile önde baskı yapar mısın? Sağ tarafta Tadic'le, Maxim'le, arkadan Fred'le, İsmail'le her türlü o kaymaları baskı yapar. İşte bunları yapsa demek ki çok fazla çalışmıyor ve hatta Mourinho'nun yani e, istediği oyun, istediği oyun anlayışı, sistemi bu. Ama işte bak az önce çok önemli bir yere değindim. otuz ile otuz sekizinci dakika net iki tane pozisyon. iki iki girmiş olsaydı devre hem demoralize olmuş bir takım hem de coşkulu olan bir takım. Moralle kazanmış bir takım. Kasımpaşa'da da etkili ayaklar var.
Var. Onlar yansımış zaten Okan Koç. üç yüz altmış bir isabetli pası var Kasımpaşa'nın. Fenerbahçe iki yüz elli isabetli pas yapmış.
Evet.
E, pas isabet oranı Kasımpaşa'nın yüzde yetmiş dokuz, Fenerbahçe'nin yüzde yetmiş dört. Rakip sahada pas eşit yüzde altmış dört ikisinin de. Orta sayıları yine dikkat çekici. otuz iki ortası var Kasımpaşa'nın, on ortası var Fenerbahçe'nin ama işte Fenerbahçe takımından bahsediyoruz. Tabelada iki sıfır yazıyor.
Ya burada şimdi ben şunu söyleyeceğim. Mourinho bunları tabii maçı sahanın içinde bizden çok çok daha analiz etmiş. Farkındadır. Ama şunun farkına varması gerekiyor. Bu gidişatın iyi olmayacağını ve yarın öbürsü gün ciddi kazalarla karşılaşır. Yani bu istatistikler hakikaten yani kabul edilecek, bana göre Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, Trabzon'da olsa kabul edilecek istatistik değil. Yani skoru almış olabilirsin. Ligin beşinci haftası, sezon başı kampı ve elindeki oyuncu topluluğu. Yani senin taraftarın, camianın beklediği bir oyun anlayışıyla sahaya çıkman gerekiyor. Hatırlarsın geçen sene ilk dönemlerde İsmail Hoca bu oyun anlayışıyla sahaya çıkıyordu. Skoru yakaladıktan sonra bekliyordu. Çok eleştirilere maruz kaldı. Sonra ne oldu? Biraz daha takımı öne çekti. Yani pozisyon bulmaya çalıştı. Gollerden sonra tekrar rakibi tedirgin etmeye başladı. Yani bence oraya evrilecektir. Ee, bizim ligimizde ters takımlar var. Yani şimdi önemli, çok güzel bir yere değindi Ulaş abi az önce. Ne dedi? Yani becerikli, kaliteli, yani skor yapabilecek tehlikeli oyuncular olmuş olsaydı Kasımpaşa'nın belki skor farklı olabilirdi bugün. Fenerbahçe'nin olabilirdi.
Olur muydu acaba? Bir tarafta da Mourinho'nun Fenerbahçe'si var. Ee, öyle yıldız isimler var ki yani başlangıç on birine bakıyorsun.
Ya Mourinho'nun
İşte En-Nesyri, Saint-Maximin, Tadic, Szymański ön bölge. E sonra değişiklikler oluyor. Bir bakıyorsun e, İrfan Can Kahveci giriyor, Dzeko giriyor oyuna. Hani değiştirdiği oyuncuları başka bir takım alsa havaalanında on binlerce kişi karşılar.
Ben En-Nesyri'nin performans performansını çok ben beğenmedim bu maçta.
<laughs> Bunu da unutmamak lazım.
Hatta kilosu falan da var belli bariz. Fiziksel olarak da hazır değil ama maçın adamı kesinlikle İsmail Yüksek.
evet.
Yani Fenerbahçe maçtan önce Okan'la da konuştuk.
Her yerde.
Ee, söyledim orada da yani çok iyi bir paraya Fenerbahçe yine yani sezon sonu e, Allah herhangi bir sakatlık falan vermesin çocuğa. E, bu performansını artırarak devam ederse çok iyi bir paraya satar. Yani e, on sahipsiz top kazanmış, üç kilit pas. Yani diğer istatistiklerine ta- tabii hakikaten yani Fenerbahçe bu işi son zamanlarda çok iyi yapıyor Okan.
Milli takımdaki gibi aynı performans sürdürüyor.
Kesici özelliği çok iyi. Ya, iyi yapıyor, yaptığı
Çok.
Orada
işin meyvelerini
Hem savunma tarafı iyi,
maç, maç
alıyor.
hücum tarafı da iyi.
fazlasıyla on üç puanla liderliğe de yükseldi Fenerbahçe, onu da söyleyelim.
Yani şöyle bir altı numara ama bir sekiz numaraya doğru da yani o sekiz numaranın e, yapabileceği işleri de artık yavaş yavaş İsmail yapmaya başladı.
Evriliyor. Yapmaya başladı.
Tabii akıllar derbidedir Fenerbahçe'de.
Hepimizin aklı orada.
Tabii tabii.
Evet. <laughs>
Yani o yüzden biraz sert girdik ama hani bir Fenerbahçe eleştirisi gibi olmasın.
Yanlış anlamasınlar sonuçta.
Önümüzdeki haftada bambaşka bir Fenerbahçe izleriz mutlaka. Hani Mourinho biraz derbiyi düşünerek de Rolanti'yi almış olabilir oyuna.
Olabilir. Ona da ama ama şöyle Cüneyt, bir, bir hakikaten yani Mourinho isim olarak çok büyük bir marka.
Almaz mı hocalar? <laughs> Okan, Okan'ın aklına yatmadı. Tamam şimdi.
Tartışılmaz. Ama yani Mourinho'nun takımı dediğinde aslında son dört beş altı sezona baktığında evet Mourinho'nun takımı bu. Ya bu oyunu oynatıyor genelde.
Ama Ulaş abi.
Ama Türkiye Ligi'nde e, taraftar yani tribündeki e, o insanlar böyle coşkulu, önde basan, sürekli skor yaratan, skoru arayan, geriye düştüğünde de o maçı kazanacak oyunları ortaya koyan e, bir futbol bekliyor. Ama dediğim gibi Mourinho tarzı bu. Yani ben bunu oynuyorum ve kazanıyorum. Şu anda da e, maç fazlasıyla liderim diyor.
Şimdi bak ben Maxim'le ilgili haftalardır şöyle bir yorum yapıyordum. Bugün dikkat ettiyseniz bir gol, bir penaltı yaptırdı. Yani bir gol, bir asist. Ceza sahasına yakın bölgelerde topu vereceksin Maxim. Çizgiye bastığın zaman adam geçiyor, iki kişiyle markaj altında onlarla boğuşurken efor güç kaybediyor. Ama ceza sahası o tehlikeli bölge dediğimiz yerlerde topla buluştuğunda bir kişi geçtiği zaman direkt karşına çıkıyor kale. Ve bugün de farkındaysanız ceza sahası yayın tam çaprazından bir kişiyi akart edip uzak köşeye müthiş bir gol attı. E, ikinci buluştu top yine ama topla oynama
Topla oynamayı çok seviyor zaten. Yani çok çabuk e, rakibini ekarte ediyor.
ekarte ediyor ama o tür oyuncuları yakın yerde oynatacaksın. Hı hı. Kaleye yakın yerde o topla oynatacaksın. O topu orada buluşturacaksın. Bu da ne yapıyordu zamanında ilk geldiği zaman? Çizgide. Abi sen çizgide top, ben de kanat oynuyorum. Çizgide aldığın zaman ikili markaj altında kalıyorsun sevgili Cüneyt Şen. E ben beni geçtiğin zaman ne yapıyor? Cüneyt Şen'le karşılaşıyor. İşte burada efor sarf ediyor. Ama tehlikeli böyle dar alanda çok kreatif bir oyuncu. Bir anda adam eksiltiyor. Bir anda tabela değiştiriyor. Bak oralarda daha çok buluştukça daha çok skor yapacak. Fenerbahçe'ye çok katkı sağlayabilecek potansiyelde bir oyuncu. Ama işte bu oyuncudan daha fazla verim almak istiyorsan Cüneyt abi kaleye yakın oynayacaksın.
Tabii. O bölgede topla buluşturacaksın.
Tadic'ten daha fazla. Şimdi Tadic git geldi oyunu oynayabilir mi?
Doğru söylüyorsun.
Yaş itibariyle o eforu yok, temposu yok, gidemez.
Ama güzel alver yapar işte.
Tadic onu onu nerede yaptıracaksın? Kaleye yakın yerde yaptıracaksın. Szymański'ye de kaleye yakın yerde. Dzeko gibi bir oyuncu var. Arkadan artı alanları o baskıyı, dönen topları kapabilecek iki tane oyuncu var. Fred'le İsmail. Yani bunu daha farklı yani Fenerbahçeliler yanlış anlamasın. Fenerbahçe'nin potansiyeli daha iyi yani oyun olarak daha yükseklerde olduğu için bu eleştiri yapıyorum ben.
Ya bu kadroyla o coşkulu oyunu oynayabilir görüşüne ben de katılıyorum.
Doğrudur.
Ki e,
<laughs> Teşekkür.